Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinizi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Güzeller Güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan Yeni özel görüntülerle geldim. İkilinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerim. Sizler için özel video görüntüler hazırladım. Ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında ve ilgili haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.